Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra Fortnite'da birlikteyiz. Evet, uzun süredir video gelmiyor. Nedeni tatildeyiz bildiğiniz gibi. Yaz tatilindeyiz. Umarım iyi geçiyordur sizinki de. Aslında bir video çekmiştim ama kayıt çöp oldu. Kaydı bulamadım. <clears throat> Ondan sonra tatile gittik. Ege tatile gitti. İşte bilmem ne oldu. Birbirimize ulaşamadık. Biliyorum Discord kanalımda açıklamada olacak. Discord kanalımda bir iki gün önce video çekeceğiz dedik. Ege başka bir yere gitti. Ben uygun olamadım. Ben başka bir yere gittim. Ege ile birbirimize ulaşamadık gibi nedenler oldu. Neyse uzun zaman sonra video çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Ve Fortnite'tayım. Fortnite oynayanlar varsa Discord kanalından bana ulaşabilir, birlikte oynayabiliriz. Onun dışında Son Oyuncu gibi oyunlar da oynuyorum biliyorsunuz. Ya da Java. Bunlardan da oynayabiliriz. Bana Discord kanalımdan ulaşabilirsiniz. Zaten açıklamaya koyacağım. Ve evet, yanımda Ege var. Venom Ege. Şu Ege, bunu ben takma ad olarak uzun zaman önce yazdım arkadaşlar. Siz ona bakmayın. Neyse hadi o zaman videoya geçelim.
Evet, sesimi açacağım mı?
Selam. Tamam bitti zaten şimdi hadi. O zaman ilk maçımıza girelim.
Ne haber?
Ve yeni sezon geldi. En son Fortnite'ı biz geçen sezon mu çekmiştik kanka?
En son biz kaçın? Aa, kreatif de oldu lan. Lan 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 falan.
Çiftli aç. Çiftli aç. Heh. Evet, uzun zamandır bir... Kanka yeter. Bir liderliği bana ver istersen.
Oğlum o kendisi olmuyor ya. Sana da oluyordu.
Ha tamam o zaman. Neyse tamam oldu sandım. O zaman ilk şeye geçelim. Evet sanırım geçen sezonda çekmiştik videoyu Fortnite'da en son. Ve şimdi çekiyoruz. Bayağı şeyler oldu. Harita falan değişti. İşte çok değişti zaten. Bakabilirsiniz şurada. Çok fazla bir değişiklik var hani. Aşırı değişti yani. Değil mi? Aşırı yani.
Çok değişti.
Çok değişti yani arkadaşlar ya. Neyse abi bu videoya özel kanka kaçırıcılara gidelim mi?
Şu an ben telefondan kendi kanalıma bakıyorum öyle diyeyim ya. Ve kendi kanalım silinmiş mi niye ya?
Bakarız kanka şimdi onu da boş ver şimdi de. Abi kaçırıcılara gidelim mi?
Ben daha gelmedim ki gidelim. Hiç düşünmüyorum ki benim gelip gelmediğimi.
Daha nereden bileyim, bana genelde öyle bir şey olmadı ki.
Oğlum ya bana hep oluyor ya bir düşün ya.
Alışık değilim.
Hep oluyor bana.
Biliyorum.
Allah'ım.
Yine de alışık değilim ben. Bu arada arkadaşlar kaçırıcılar dediğimiz şeyler şu haritadaki şunlar bizi kaçırıp başka bir mini game'e gönderiyorlar. O mini game'i kazanırsak da bize güzel loot veriyorlar. Güzel silahlar veriyorlar. Girdin mi Ege maça?
Hayır.
Ne yükleme ekranıymış be. Yukarıdaki gemimiz ana gemi Mothership. Evet. Yeni sezonu bilenler ya da bilmeyenler var mı? Bilenler yoruma biliyorum yaz. Abi kanka arkadaşlar gidemeyeceğiz kaçırıcılara. Şeye gidiyorum ben. Yıkık. Sonuncu durakta indik artık. Kaçırıcılara maalesef gidemeyeceğiz arkadaşlar. Ben gitsem de zaten Ege olmadığı için çekilemeyecektim zaten.
Çekilirdin de tek başına.
Yo lan çekilmiyor. İlla iki kişi olması gerek diye biliyorum ben.
Çekiliyor.
Tek çiftli de geçiliyor mu?
Öyle bir şey yok.
Ama çok zor olur kanka tek kişi zaten. Tek kişi sadece tekli de olur. Çünkü ekstra süre veriyorlar tek olduğumuz için. Onu da bugün daha yeni maç girdiğimde gördüm. <laughs>
Oğlum bunu sen bana önce anlatmamış mıydın? Çüş ya çüş.
Ne?
Ağır tabanca oğlum ben kullanamıyorum ağır tabanca, ağır tabanca, niye ağır tabanca?
Bu arada benim pompalım da var, hafif makinalım da var, trambolinim da var, kalkanım da var. Al şunu. Orada chest de var.
Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Benim Fortnite'da ilk başa girdiğim oyun çöker. Şaka yapmıyorum, çok kasar.
Kanka normal chest'ten ne çıktı?
Bilgisayarımla alakası yok. Bilgisayarımda
Arkadaşlar görüyor musunuz ne?
Rainbow dahil çok, yani Rainbow, Battlefield, Star Wars falan var.
Kanka al.
Başka oyunlar da var üzerinde.
Abi
O yüzden arkadaşlar bazen çok kasıyor.
ben ne? Oha. Ben şokum lan şu anda. Normal chest'ten mi çıkardım lan ben bunu?
Oğlum abartma ya.
Hani <laughs> bana %1 ihtimalle çıkıyor da bu.
Arkadaşlar artık tüm YouTuber'ların dediği şeyi diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu yani. Her YouTuber'ın dediği şey bu yani.
Evet arkadaşlar yani o kadar uzun zaman sonra video çekiyoruz yani.
Haksız mıyım? Bir de arkadaşlar benim sesim küçük mü geliyor? Kısa geliyorsa yani az geliyorsa Discord'umuza yazmayı ya da yorum yazmayı unutmayın.
Yorumlara. Kanka gel buradan çok iyi loot çıkmaz sanırım. Sana şeye gidelim.
Evet Tuna bir şey yaz. Video bitsin diye <laughs> Discord'un şeyini atabilir misin?
Atarım kanka atarım.
Arkadaşlar montaj bilen biri bana lütfen montaj öğretsin.
Me too.
Please.
Ben de isterim. İngilizcem çok iyi gibi me too diyor.
Bana öğretin zaten ben Ege'nin kanalına yaparım hani montajı.
Bayağı.
İyo muhafızı var abi, ona sıkıyorum.
Ben hiç umursamadan gidiyorum.
Ben öldürürüm bunu. Mükemmel eğim arkadaşlar, görüyor şu anda. Mükemmel bir Yaşar'dan mükemmel bir vuruş. Yaşar. Yaşar chest sandık buldu.
Yaşara niye bağlıyorsun?
Oha, mor ışın tüfeği. İster misin? Kalkan iksiri de çıktı kanka, iç şunu.
Sen olur. Abi sen abi plazma topu.
Ha arkadaşlar evet, oyuna yeni gelen iki silah. Alacağım mı bunu? İnekmatik ve plazma topu. İkisini de göstereyim hadi videoya özel. Kanka. Bu böyle bir silah.
Oğlum bunu yapmasan. İşte arkadaşlar UFO'nun attığı şeyin silaha bürünmüş hali falan yani.
Bakın. Ama boş ver, videoda gösterelim de. İnekmatik de şöyle bir şey arkadaşlar. İki kere jump'a bastığınızda böyle bir kaçış aracı oluyor. Anam. Uçuyor lan.
Neyse biz de şimdi kaçış aracımızla kaçalım.
Whee! Bence gerek yok ya. Biraz lootlanalım. Adam adam yok. Tamam kaçayım. Yo lan alan bizdeymiş kanka.
Aa gezelim bana. Hadi bin bin.
Kanka dur dur bekle. Şurada bir chest buldum. Onu açacağım. Sonra bir tane de federal chest biliyorum bir yerde. Şurası. Bakın.
Gösterebilir misin?
Dur.
Abi telif yiyeceğim lan. Tamam. Okey. Kapalı şarkı.
Manyak mısın oğlum? Sen neden? Dur ben de kapayım. Zaten %11'di ama kapayım, ne olur ne olmaz. Kanka chest'e git chest. Chest'e git chest. Chest'e git chest'e. Gel.
Acaba onu bana sokabilir mi şu an? Çok merak ediyorum.
<laughs> Kanka baka sok da video rezil olsun değil mi? Aferin sana beynine. Orada bir yerde.
Arkadaşlar şimdi arada söylemeyeceğim ama korku oyunu gelmesini istiyorsanız pardon lan korku oyunu.
Hayır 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 hayır, ben yokum o zaman.
<laughs> Korku oyunu aldım.
Korku oyunu gelmesini istiyorsanız Ege'ye yazın. Ben yokum. Ben korku oyunu sevmiyorum. Korkmayı sevmeyen biriyim ben.
Tulu'yu zorla sokacağım arkadaşlar. Tulu'yu zorla sokacağım.
Evet arkadaşlar, FNAF istiyorsanız Ege'ye yazın. Ama ben gelmem arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben hayatta gelmem, en fazla Ege ile konuşurum yani.
Tulu'yu zorla sokacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Tulu'yu zorla sokacağım.
<sighs> Tamam lan hadi bu abi. Bu videoya
Hadi lan oğlum Tuna. İstediler.
belli bir like sayısı isteyelim. Eğer o like sayısı gelirse ben de Ege share screen yapacak bana Discord'dan ve birlikte oynayacağız.
5.
Hadi lan.
Benim dedi abi bu arada oynayacağımız adını söylüyorum.
Al kanka.
Korkanlar varsa kulağını kapasınlar.
Sen al.
Oyun adını söylüyorum. Korkanlar varsa kulağını kapasın.
Dur şöyle söyleyelim. Canlanan
Oğlum hayır hayır bu oğlum canlanan değil de atma hikayesini bilmiyor musun? Seni cahil.
kanka almayacağım mı bunu? Alsana.
Aa, Işın tüfeği be. Aa doğru lan. Işın tüfeğini şimdi keşfettim.
Al. <laughs> Şu tüfeğini yeni kes.
Şimdi arkadaşlar korkanlar varsa hikayesini bil yani. Korkanlar varsa kulağını kapasınlar. Five Nights at Freddy's oynayacağız. Evet. Birden doğrudan birden başlarsak Night 5'te başlayacağız. Hayır oğlum Patron Bey çıldırdı.
Abi.
Ultimate Custom Night gireceğiz arkadaşlar.
Tamam kanka bir şuraya evde bir bakalım ne var diye. Arkadaşlar bu videoya belirli bir like sayısı isteyeceğiz videonun sonunda.
Orada arkadaşlar Five Nights at Freddy's arkadaşlar Ultimate pardon ben Ultimate Custom Night girmeyeceğiz.
Ya da şimdi.
Five Nights at Freddy's 4 gireceğiz. Ona güzel bir like patlaması falan olursa Ultimate Custom Night'ta
Aha. Aha bak burada. Gireceğimiz şey burada. Bak burada. Burada.
bir dinle.
Bu.
Oğlum tamam bir sus. Arkadaşlar Five Nights at Freddy's 4 oynayacağız. Buna iyi like gelirse Ultimate Custom Night'ta tüm karakterleri ekleyip hepsini bir yapacağız.
Ve aynı zamanda ben de oynayacağım.
Aynen arkadaşlar bir sürü jumpscare olacak, bir maçı gireceğiz.
Evet ama ben tabii yükleyemem. Bilgisayarda yer yok arkadaşlar.
Ben yüklemeyeceğim arkadaşlar. Teyzemin hesabından gireceğim. Tabii video çekmeden önce kimse Steam'den onun hesabına girmesin diye.
Evet arkadaşlar lütfen çalışmayın ya. Ya tamam basma şu kornaya. Banlanacağız. Yani pardon telif yiyeceğiz.
Bu arada şarkı demek değil mi yani IQ?
Evet olabilir lan. Olabilir mi? Ne? Ama ha beynim yandı ya. Of. Neyse kanka alana gidelim. Nereye gitmeyi planlıyorsun kanka sen? <laughs>
Ölmek.
Ya kanka ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar LeBron James hayranı olan var mı? Alın size LeBron James.
Bunu benzinle patlatmamı isteyenler like atsın.
Bir şey patlattı.
Sonra dursana bir burada.
Ama.
Benzin dolduracağım. Ne oldu oğlum ben?
İn in kanka, şurada var, şurada var, ikinci benzinlik var.
Arabaya çarpayım mı?
Dur, indim şu anda arabadan, sakın yapma. Uçtum lan.
Tuna arabaya gir, Tuna arabaya gir.
Doldur şu benzini lütfen.
Tuna arabaya bin. Tuna arabaya binebilir misin artık?
Kaçış. Kanka orada mısın? Canın gitti.
Evet, Five Nights at Freddy's 1'i hileyle bitirdim. 2'yi de hileyle bitirdim. O yüzden 2'yi ve 1 oynayamayacağız. 4'ü daha yeni yükledim ve kapı kapanmayı bilmiyorum.
Aferin sana.
Jumpscare yersem kapı kapamayı bilmediğimden.
Bu arada arkadaşlar lütfen yorumlara arkadaşlar dur arkadaşlar lütfen yorumlara ya da videoya yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen bu videoyu terk edin.
Kısa videolar mı istiyorsunuz yoksa uzun videolar mı istiyorsunuz? Ona göre uzatalım video süresini yani.
Evet, biri o, ikincisi arkadaşlar lütfen videoyu terk edin. Bu çektiğim en kötü videoydu ama ekleyeceğim. Lütfen bu videoyu terk edin.
Hiçbir şey anlamadım kanka dediğinden ama yine de dedim.
Lütfen bu videoyu. Yine de diyeceğim, şimdi şey diyeceğim. Arkadaşlar lütfen videoyu terk edin. Çektiğim en kötü videoydu bu. Ama yükleyeceğim yine de. Lütfen, ama yine de videoyu lütfen kapatın. Lütfen videoyu kapatın.
Sebep? Kanka neden?
Çektiğim en kötü video.
Kanka help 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 help.
Ama
Ben ne yapacağım bilmiyorum şu anda, topuk mu yapsam? Ne lan? Ha şey tamam.
Hayır, Five Nights at Freddy's 5 like, bu video 5 like gelirse atıyorum.
Aa, aa kanka gelsene. Burada etkileşime geç diyor. Gel. Bir şey buldum. Bu ne? Kanka çabuk gel.
Kim bilir ne burada.
Bunu videoda göstermemiz lazım. Hızlı gel, hızlı gel. Gel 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 bak. Posterlere bak. Etkileşime geç diyeceğim. Aa.
Aaaa.
Alan geliyor, kaç.
Ananı korktum benim ya.
<laughs> Ben